Merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer Nasuh'la size İngilizce kitabımızı göstereceğiz arkadaşlar. Ben bunu Mucit Panda'dan almıştım. Pedagog onaylı bir kitap arkadaşlar. Ee, bunun yine hafıza kartı şeklinde olanları var. Kart şeklinde olanları. Ömer Nasuh bebekken e, kart şeklinde olanları almıştım. E, normal Türkçe ve İngilizcesi ayrı ayrı olanlardan. Onlar çok dağıldığı için, hani derli toplu durmadığı için bunu da kitap şeklinde aldım. Hani içinde sabit, e, derli toplu duruyor. Kartların her biri bir tarafa gittiği için kitap şeklinde almak istedim. Güzel bir kitap arkadaşlar. Mucit Panda'nın ürünleri zaten genelde güzel oluyor. Beğeniyorum yani kitaplarını, oyuncaklarını beğeniyorum. E, üç, dört ve beş artı yaş çocuklar için. E, başları üç yaş için. Ömer Nasuh şu an üç buçuk yaşında. üç artı yaş için e, yaklaşık seksen ya da yüz sayfası olması gerekiyor. E, kolay, bayağı kolay kelime şeklinde. Sonlarda biraz daha zor, beş artı yaş şeklinde. Göstereceğiz birazdan içeriğini. Ömer Nasuh'la. Ömer Nasuh sıkılmadan başlayalım. Gel bakalım bebeğim. Bildiğimiz kelimeleri gösterelim, öğretelim kardeşleri. Bu neydi aşkım?
Dog.
Çok güzel köpek. Dog. Bravo sana. Tavşan?
Rabbit.
Çok güzel. Fare?
Mouse.
Harikasın. Zebra?
Zebra, zebra.
Aferin sana. Ördek?
Dog.
Mükemmelsin sen. <laughs> Harikasın sen. Jaguar?
Ne oldu?
Sana. Tabii ki de sana güldüm. Jaguar?
Yukarı yukarı.
Çok güzel. İnek?
Dog.
İnek.
İnek.
İnek, inek, inek.
Ko'yla başlıyordu.
Ku.
Bravo sana.
Aferin.
Deve?
Geç çavuş annenin yanına.
Deve gel anneciğim.
Hadi geçiyorum.
Deve neydi aşkım?
Koyma.
Camel. Harikasın. Aslan?
Ayın.
Aslan.
Aslan.
Ayın.
Harikasın. Kurbağa.
Bana bırak.
Güzel söyle, duyamadım. Bir alkış yapayım sana kocaman. Kurbağa.
Bırak.
Ne? Frog mu?
Kocaman alkış yapacağız babayla. Hadi söyle bakalım. Söyle.
Bırak.
Frog.
Aferin.
Bravo sana. Buraya kediyi koymamışlar Ömer Nasuh. Kedi neydi peki?
Çık.
Cat.
Aferin.
Bravo sana. Anneciğim yırtılıyor.
Tane vardı.
Evet, biraz sonra göstereceğiz orada. Bu ne anneciğim bu? Hindistan cevizi neydi?
Ömer Nasuh gel.
Bunu.
Hindistan cevizi neydi?
Kokunu da orada.
Kokunu.
Çok güzel. Kayısı.
Rokop.
Bravo. Elma.
E, ıbır.
Apple.
Aferin.
Çok güzel. Şeftali.
E, e, peach.
Çok güzel. Şuradan da bunu soralım. Ee, karpuz neydi?
Dedi.
Neydi karpuz?
Neydi?
E, e,
Evet.
Hadi, hadi.
e, e, Madum
Bravo sana. Üzüm.
Rep.
Çok güzel. Bunu da biliyorsun. Zeytin neydi? Buradan da birkaç tane soralım çok uzatmadan. Zeytin neydi aşkım?
Zeytin.
Left.
Bağıra bağıra.
Left.
Çok güzel olive. Ee, buradan da mantar soralım. Mantar neydi Ömer Nasuh? Mantar. Mantar neydi aşkım?
Mushroom.
Bağıra bağıra.
Mushroom.
Çok güzel. Mısır neydi Ömer Nasuh? Mısır.
Mushroom.
Mısır.
Come.
Çok güzel. Salatalık neydi Ömer Nasuh? Salatalık.
Cucumber.
Bağıra bağıra.
Cucumber.
Cucumber. Çok güzel. Tamam. Bir de arabayı söyle bakalım. Araba neydi? Car. Çok güzel. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Burada da mesela harfleri vermişler. Baş harf. Anneciğim bir sessiz ol bebeğim. Kardeşlere gösterelim. Mesela zebra z'la başlıyor gibi. E, frog f'la başlıyor gibi işte. Elephant E ile başlıyor gibi. Burada yine Ömer Nasuh'la boyama yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi içinde her şeyi vermişler. üç yaşa uygun bayağı bir şey var yani. Mesela e, ördeğe duck'ı demişler. E, yellow'a boya. Ömer Nasuh yellow'a boyadı işte. E, patlıcanı.
Yapma baba.
Anneciğim bir dakika bebeğim. Mora boya gibi demişler. E, purple'a boya. Onları boyadık. Aa, burada da sayıları gösterelim Ömer Nasuh. Gel bakalım, burada da sayıları vermişler. Ömer Nasuh sayıları hızlıca bir kardeşlere say da bir duysunlar bakalım. Evet.
Bir.
Hayır, İngilizce olarak.
Seven.
Bir neydi?
One.
One. İki.
Two.
Çok güzel. Üç.
Three.
Üç.
Three.
Three. Dört.
Four.
Çok güzel. Beş.
Five.
Aferin.
Five.
Altı.
Six. Six.
Çok güzel. Yedi.
Seven. Seven.
Çok güzel. Sekiz.
Eight. Eight.
Mükemmel. Dokuz. Harikasın. On.
Nine. Um,
Çok güzel. Ten. Yine arkadaşlar devam ediyor burada mesela. İşte burada da on birden yirmiye kadar. Sonra da yirmiden sonrasında onlar onlar vermişler. Twenty, thirty, forty gibi sayıları vermişler. Burada da yine boyama yaptık Ömer Nasuh'la. Dediğim gibi üç yaş olduğu için başları boyama şeklinde vermişler. Burada da bakmak, işte dokunmak, Ömer Nasuh'la yaptık. Koklamak, dinlemek İngilizcelerini vermişler. Ömer Nasuh duruyor ama buraları geçelim fazla sıkılmadan. Dur anneciğim, tamam oraları yaptık balışım. Yine böyle devam ediyor. İşte A, A, A ile başlayan arıyı ant vermişler. B, B, B ile başlayan bal, top vermişler. Bu şekilde devam ediyor. Harflerle başlayanları vermişler. Şöyle hızlıca gösterelim fazla uzatmadan arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın aslan l, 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 ile başlayanları vermişler. K, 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 K ile başlayanları vermişler şurada. M'la başlayanları, N'la başlayan hem harfleri hem de İngilizcelerini vermişler. Güzel arkadaşlar. Yine böyle devam ediyor. Şurada da Ee, mesela ağzı.
Evet bak.
Ağzımızı, kaşımızı, gözümüzü, saç, hair gibi mesela onları vermişler. Bunlar da yine Ömer Nasuh'la çalıştık. İlerleyen şeylerde yine gösterebiliriz. Burada da koyunda e, ve başka hayvanlarda göstermeye çalışmışlar. Böyle devam ediyor. Şurada da renklerimiz vardı arkadaşlar. Onlar, bakın bunlar Ömer Nasuh'un çok güzel bildiği, yapabildiği. Ailemizi vermişler mesela burada. Ömer Nasuh, baba neydi İngilizce'de baba? Baba neydi?
O küçük küçük.
Küçük mü? Ama dedeyle babaanneymiş. Anneanne yani büyük anne.
Ne küçük o? Ne baba küçük?
O baba küçük boyluymuş. Senin baban gibi büyük boylu değilmiş. Bu baba küçük boylu çıkmış. Baba neydi İngilizce'de? Sen tamam, sen kendi babanı söyle. Baban neydi İngilizce'de?
Neydi?
Neydi?
Five.
Father. Çok güzel. Anne?
Üçüm.
Anne neydi?
Neydi?
Mother, değil mi?
Abi.
Burada da yine sen, evet sen nesin?
Ben de son. Son.
Son. Evet, erkek çocuğu da son. Burada da annelerimizi vermişler. Heh, bunlar biraz daha zor arkadaşlar. Bunlar beş yaşından sonra rahat bir şekilde yapabileceği.
Ee, e,
Ne bu? Tırtıl değil mi? Yeşil tırtıl. Bunlar da mesela arkadaşlar baş harfini vermişler.
Tutun.
İngilizcelerini e, bulmaca şeklinde yapacak. Bunlar biraz daha büyük çocuklar için. Ömer Nasuh dediğim gibi elli dokuz sayfaymış arkadaşlar. Şuraya kadar hepsini çok rahat bir şekilde biliyor. elli dokuzdan sonrası biraz daha. Şuradaki şunları da biliyoruz gerçi. Biraz daha zor. Burada yine boyama var arkadaşlar. Bunlar da güzel. Mesela e, şortu bulacak. Buradan boyayacak gibi. O şekilde vermişler. Fişi bulacak, balığı bulacak. Orada işte yeşile boyayacak gibi. E, green'e boyayacak gibi. Bakın burada da renklerimiz var. Ömer Nasuh'a yine renklerden birkaç tane soralım.
Hmm.
Öfüş kırmızı neydi İngilizce'de anneciğim?
Lan!
Çok güzel. Mavi? Blue. Çok güzel. Yeşil?
Green.
Çok güzel. Birkaç tane daha soralım anneciğim. Sarı neydi?
Yellow.
Çok güzel. Pembe?
Pink.
Pink. Çok güzel. Bu şekilde arkadaşlar. Yine burada bulmaca var. Bu da e, büyük çocuklar için. Bu şekilde yine devam ediyor. Bunlar bulmaca. E, bunlar beş artı yaş çocuklar için. En başları kolay dediğim gibi. Ömer Nasuh çok rahat bir şekilde yapabiliyor. Biraz dur anneciğim. Şunları gösterelim. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir kitap. Dediğim gibi bunların da arkasında arkadaşlar e, yine üç artı yaş çocuklar için matematik, dört artı yaş matematik. Mucit Panda'dan bunları da alabilirsiniz. Serinin devamları var.
Hmm.
Labirent çalışmaları, e, kavramlar çalışmaları gibi. Arkadan bunları da yine inceleyip alabilirsiniz.
Hadi, hadi.
Güzel kitaplar arkadaşlar. Ben Mucit Panda'nın dediğim gibi eğitim setlerini, kitaplarını, oyuncaklarını beğeniyorum.
Hadi. Hmm. Hmm.
E, Pedagog onaylı İngilizce öğreniyorum kitabımız.
Hmm. Hmm.
Umarım faydalanırsınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.